Merhaba, size Doğrudan Java ikinci kitabı tanıtacağım. Doğrudan Java Web Enterprise şeklinde devam eden kitap. Şu Godoro Yayınlarından çıktı, görülüyor aşağıda. Doğrudan Java bir kitabı temelleri, temel kütüphaneleri anlatıyordu. Bu kitap daha çok web enterprise projelerle ilgili, yani backend projelerle ilgili. Ve bir de en sonunda mobille ilgili bir bölüm var. İçinde neler geçtiğini kısaca özetleyeyim. Öncelikle X M L nedir? X M L programlama anlatılıyor. Yani X M L'den veri yükleme, ona veri yazma. İşte parser var, D O M ve S A X. İki tür parse metodu var. İkisinden de bahsediliyor. Transformer var. Transformer X M L'i başka bir X M L'e ya da X M L'i P D F'e, X M L'i normal text dosyasına çevirmek için bir araç. Sonra Servlet konusu var ki Java Web projesinin temelidir. Servlet kısaca bir uygulamanız var. O bir porttan uygulamaya gelen istekleri işleyen ve cevap dönen bir şey uygulama gibi düşünün. Servlet işte dediğim gibi en temelidir bu Java Web projesinin. Orada neler anlatılıyor? Header, Filter, Listener, Web X M L, Context Param gibi konular var. Servlet'ten sonra J S P var. J S P de H T M L içine Java kodları koymanızı sağlıyor. Yani siz bir web sayfası yapıyorsunuz. İçine Java kodları koyuyorsunuz. Çalıştırırken o Java kodları dinamik olarak H T M L içine bö-, bölümler ekleniyor ve kullanıcı o sayfayı görüyor. Yani web projelerinde standart kullanılan bir teknolojidir. Çok eski bir teknolojidir hem Servlet ve J S P ve hala da geçerlidir. Yani çok önceden, belki de on beş sene önce yaptığınız iki proje hala geçerli bile olabilir. <clears throat> Sonra web yararlı bilgiler anlatılıyor. İşte hata yönetimi, bir web sayfasında hata oldu, ne yapacaksınız? Kullanıcıya hata göstermek ya da exception'ı ne yapacaksınız? Resim servlet var. Yani servletler resimleri dinamik olarak üretebilir. Yani siz bir U R L çağırdığınızı düşünürsünüz ama arkada servlet resmin byte'larını dinamik olarak oluşturup tarayıcıya o şekilde gönderir ve resim o şekilde gözükür. Ne yapar burada? Mesela güvenlikten geçirebilirsiniz. Resmin önüne, sonuna, başına bir şeyler ekleyebilirsiniz. Boyutlarını değiştirebilirsiniz vesaire.
Karakter encoding var. Cache var. Yani web projesinde nasıl cache'leme yaparsınız? Sıkıştırma var. H T T P S sıkıştırma. Bu bir web projesi size sıkıştırıp tarayıcıya gönderir. Tarayıcıdan da veriler sıkıştırılıp gider. Yani bu şekilde network üzerinde daha az veri transferi olmuş olur. Sonra da Java Mail anlatılıyor. Yani Java'da nasıl mail atarsınız. Sonraki konu bugün artık Java'da yönetim ekranları için standart olan Java Server Faces var. Java Server Faces bir komponent bazlı bir web framework'ü gibi düşünebilirsiniz. Yani kolayca bir yönetim ekranı, işte login ekranı, solda menü olur, tıklarsınız, liste gelir, tablo gelir, tıklarsınız, form açılır, değiştirirsiniz vesaire gibi o standart yönetim ekranları çok kolay yapmayı sağlar. Yine J S F'deki neler var ona bakıyorum. Hello World, form, form action, yani düğme tıkladığınızda form bilgileri nasıl karşı tarafa gönderilir, nasıl işlenir? Validasyon, converter, gezinme, session, data table. Data table en önemli şeylerden biri. Verileri tablo şeklinde nasıl gösterirsiniz? Bu action var, action listener. Yaşam döngüsü nasıl oluyor? Scope kavramı ne? Hata yönetimi nasıl yaparsınız? Bir de resource bundles, yani kaynak çıkımları dediğimiz yer, yani bir web sitesi hem İngilizce hem Türkçe'ye göre gelir. Nasıl yaparsınız bunu? O anlatılıyor. Facet var. Facet en önemli bileşeni J S F'nin. Yorum nasıl yaparsınız? Ve Ajax geliyor. Ajax artık internette önemli bir teknoloji. Yani bir web sitesinin sadece bir bölümü gidip sunucudan geri geliyor. Yani tüm sayfa gidip gelmiyor. J S F'de destek var. Ve bileşen nasıl yaparsınız? Custom tag vesaire gibi. Yani bileşen nasıl oluşturursunuz? Kendi etiketlerinizi yapmak. J S F dediğim gibi bir hayli geniş yer tutuyor. Ardından web servis teknolojisi anlatılıyor. Web serviste iki türlü var şu anda. SOAP ve RESTful. SOAP servisi çok daha çok kurumsal firmalar kullanıyor. Güvenlik içeriyor. Daha sağlam. Tip güvenliği var en azından. Ama REST servisi daha hızlı, daha çabuk geliştirebiliyorsunuz. Daha, daha yoğun işler için kullanılabilir. Yoğun derken trafik olarak daha çok yoğun işler için tercih edilebilir. RESTful'da da Jersey kütüphanesi var. O anlatılıyor. Yani nasıl bir REST servisi yaparsınız? Başkasının yaptığı REST servisi nasıl çağırırsınız? Sonra da veri tabanı ile ilgili J P A var. Yani Java Persistent A P I denilen bu Hibernate'in standartlaşmış hali gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir Java sınıfını veri tabanındaki tabloyla eşliyor. Yani sınıfın alanlarıyla tablonun alanlarını eşliyor. Sonra siz kaydet dediğinizde çok kolay bir şekilde sınıfı kaydediyor. Al dediğinizde kolay alıyor. Sınıflar arasında ilişkiyi kurduğunuz zaman otomatikman tablo arasında da ilişki kurmuş oluyorsunuz. O açıdan ilişkileri de kolay getiriyor. Yani süreci hızlandırıyor geliştirme. <clears throat> Burada Criteria A P I var. O önemli. Sonra J M S yani Java Messaging A P I'si var. Bu uygulama arasında mesajlaşmayı sağlayan bir arayüz. İşte A uygulaması B uygulamasına mesaj atmak için J M S'i kullanılabilir. J M S'de topic ya da kuyruğa yazar. Diğer uygulamada o kuyruktan alır. Ya da topic'e yazar. Topic'e abone olanlara hepsiyle gönderilir konu. Şey mesaj. Bundan bahsediliyor J M S olarak. Diğer konu E J B. İşte Session Bean, Message Driven Bean, Timer Service gibi E J B konuları var. Sonra da bir geniş bir örnek var. Ne, örnek de to do yani task uygulaması. Yani kendi görevlerinizi giriyorsunuz. Liste geliyor. Listeye tıklıyorsunuz, görev ekliyorsunuz, siliyorsunuz. Güncelleme yapıyorsunuz. Bunu, bunu daha önceki öğrendiğiniz her şeyle işte Servlet, C S F, C P A bunlar hepsinin uygulaması oluyor. E J B de var. Yani komple bir uygulama. Neredeyse bir otuz sayfa bir uygulama var. Yani gerçekten pratik bir örnek görmüş olacaksınız. Sonra JUnit var. Birim testleri yapmak için önemli bir araç. Standart artık sayılır. Geliştirme araçlarından bazı örnekler var. Maven, Lucene vesaire gibi. Quartz var. Quartz nedir? İşte zamanlanmış görev. Yani diyelim her saniyede bir çalışacak bir işiniz var ya da dakikada bir çalışacak ya da her gece saat üçte çalışıp rapor oluşturacak. Bu tür bir araç. Sonra Android programlama anlatılıyor. Android programlama nispeten kaç sayfa? otuz kırk sayfa temelleri anlatılıyor. Yani Android'e giriş yapmanızı sağlar. Ve en sonunda Midlet'le bitiyor. Midlet Java'nın gömülü küçük cihazlarda çalışan versiyonu. Eskiden tüm telefonlarda Midlet çalışırdı. Şu anda Android'den sonra çalışmıyor ama başka küçük cihazlar için de hala geçerli.
Kitap içeriği genel olarak böyle. <clears throat> Kısaca kitapla hakkında bahsedersem yine dediğim gibi daha önce kitaplarımızdaki gibi hep bol örnek var. Yani kısa açıklamalar var. Hatta çok iyi uygulamalar var. Dediğim gibi yirmi sayfa To Do uygulaması gerçekten bir anlamanız, kavramanız için çok güzel bir uygulama. Yine en sonda indeks konusu var. Yani şurada gördüğünüz gibi hangi sayfada, hangi kelimeler hangi sayfalarda geçiyor bilgilendiriyor sizi. Kodlarla yine <clears throat> gördüğünüz gibi bold bazıları. Yani dikkat etmeniz gereken konuyla ilgili olan bölümler koyu hale getiriliyor. Söyleyeceklerim şimdi bu kadar. Teşekkürler.